Merhaba, ben Zafer Karamanlı, ProSMT Elektronik'in kurucu ortağıyım. Şirketteki yönetimsel stratejik konularım dışında satış departmanı, dış ticaret departmanı ve insan kaynakları departmanını takip ediyorum. iki bin on altı yılında ProSMT'yi kurduk. ProSMT Elektronik, Türkiye'deki elektronik üretim yapan fabrikalara makine, üretim bantları ve otomasyon sistemleri sağlıyor. Onun dışında robotik sistemlerimiz, test ve otomasyon sistemlerimiz var. Türkiye'deki üretimi yapan birçok fabrikada çalışan hatlarımız, robotlarımız yirmi dört saat görev almaktadır. Başlangıçta Pendik'te, Kurtköy'de küçük bir ofis dairesinde başladık. O zaman, e, on iki kişilik bir kadromuz vardı. Servis ve satış olarak düşünün ağırlıklı olarak. Daha sonrasında, e, tabii gittikçe satışlarımız arttı, cirolarımız yükseldi. Bununla birlikte yeni katılımlar da oldu ekibimize. Bugüne geldiğimizde, e, şu anda Tuzla'daki binamıza taşındık. Burada, e, tem sadece Türkiye'ye değil, Orta Doğu'daki ve Orta Asya'daki Türkiye Cumhuriyetler'deki birçok müşterimize hizmet veriyoruz. Aslında başlangıçtan beri bir E R P sistemimiz vardı. Fakat bu E R P sistemleri bildiğiniz gibi daha çok finans ve muhasebe alanında kullanılıyordu. Fakat şirketimiz büyüdükçe özellikle satış departmanı, servis departmanımız ve insan kaynakları gibi departmanlarımız E R P gibi bir tool'u kullanmadıkları için sıkıntılar çekmeye başladılar. E R P sisteminin esnek yapısı olmamasından dolayı istediğimiz formları ve takip süreçlerini o sistemde elde edemedik. Daha sonrasında tabii ki bildiğiniz gibi her şirkette kullanılan gibi biz de Excel kullanmaya başladık. Fakat sayımız arttıkça, iş hacmimiz arttıkça bu, e, Excel'de artık kullanılamaz hale geldi. Özellikle satış ekibimiz büyüdükten sonra bizim artık süreçleri bir C R M gibi bir sistemde takip etmemiz gerektiğini hissettik. Çünkü süreçlerimiz hem çok uzun, B iki B satışlar hem de çok karmaşık yapı halindeydi. Dolayısıyla, e, bundan altı yıl önce bir C R M arayışına girdik. Tabii ilk önce internetten araştırmalarda bulunduk. Etrafımızdaki kullanan arkadaşlarla sohbetler ettik ve birkaç tane de meetup'a katıldık. Burada özellikle Cloudyflex'in düzenlediği meetup'larda Zoho'yu daha yakından tanıma fırsatı bulduk. Özellikle bizim araştırmalarımız içerisinde Zoho'nun kodsuz bir yapıya sahip olması, kolayca sürükle bırak tarzında formlar ve süreçler oluşturabilmesi bizi en çok etkileyen yönüydü. Çünkü bizim ekibimizde sürekli bir yazılımcı bulunmuyor. İstediğimiz özelleştirmeleri yapmak için defalarca para vermemiz gerekmemesini istiyorduk. Bu sebeple kendi kendimizin yönetebileceği, oluşturabileceği bir sistem arayışındaydık. Zoho bu anlamda bizim bu ihtiyacımıza karşılık verdi.
Ve Zoho C R M'le çalışmaya bu şekilde başlamış olduk. Ardından, e, Zoho'nun Zoho One paketini tanıma fırsatımız oldu. Neredeyse ufak bir farkla Zoho C R M'de ödediğimiz fiyata ufak bir farkla Zoho One paketine geçebiliyorduk. Bu Zoho One paketinin içinde sadece C R M değil, bunun dışında Zoho Desk, Zoho Social, Zoho, e, Expense gibi birçok uygulama vardı. Açıkçası bu bizi cezbetti çünkü sa-, şirketin E R P'nin dışındaki açıkta kalan bütün ihtiyaçlarını Zoho One paketiyle kapatmış oluyorduk. Bunun içinde insan kaynakları uygulamaları, masraf takip yönetim süreçleri, müşteri ticket sistemleri, kampanyaların düzenlenmesi gibi birçok uygulamayı, şirketin ihtiyacını Zoho One paketindeki uygulamalarda kullanarak çözdük. Bu konuda bizi yine en çok Zoho'nun, e, bütün uygulamalarındaki low code dediğimiz, neredeyse hiç kod yazmadan sürükle bırak şeklinde oluşturabildiğimiz süreçler ve, e, buradaki form yapıları cezbetti. Zoho One'ın diğer bir avantajı, az önce saydığım tüm bu uygulamaları hepsi tek bir database'e bağlı gibi herhangi bir ayrı entegrasyon programları kullanmadan hepsinin birbirleri arasında haberleşiyor olması. Örnek veriyorum, C R M'de oluşturduğumuz bir kampanyayı Zoho'nun başka bir uygulamasında görebiliyoruz. Zoho C R M özellikle uzun ve karmaşık süreçli tüm proje satış konularımızda arkadaşlarımızın adeta eli kolu oldu. Bütün toplantı notlarımızı, satış tekliflerimizi, attığımız e-mailleri dahi Zoho C R M'de tek bir çatı altında takip edebiliyoruz. Biz özellikle yöneticiler olarak ofiste bulunmasak bile cep telefonumuzdan mobil C R M'i kullanarak satış personelimizin yaptığı tüm aktiviteleri inceleyebiliyoruz. Buralardan gerekli raporları ve analitik görselleri görebiliyoruz. Tabii ki bizim, e, süreçleri yönetmemizde, şirkete yönetmemizde büyük bir kolaylık sağlıyor bize. Zoho Desk uygulamasında özellikle servis ekibimiz kullanıyor. Müşterilerden gelen tüm talepler otomatik olarak bir ticket numarasına sahip oluyor ve servis müdürü arkadaşımız gelen bu taleplerin tamamını kendi kontrol ekranından takip edebiliyor. Örneğin bir talep hangi tarihte bize ulaştı, bu, bu talep kaç gün içerisinde çözüldü ve müşteriye sonuç maili hangi gün gönderildi? Servis raporlarıyla birlikte müşteriye rahatlıkla ulaştırabiliyoruz. Zoho Expense sistemi bütün çalışanlarımızın şirket kredi kartıyla veya nakit olarak yaptıkları masrafları topladığımız bir merkez. Tüm personel aylık olarak yaptıkları masrafların fişlerini ve faturalarını cep telefonuyla fotoğraflarını çekip Zoho Expense sistemine yüklüyor ve muhasebe departmanımız kolayca buradaki verileri E R P sistemimize aktarabiliyor.
Zoho Meeting özellikle pandemi zamanında bizim çok ihtiyacımızı gördü. Çünkü biliyorsunuz evden çalışıyorduk. O süreçlerde pandemi yasaklarıyla boğuşuyordu herkes. Zoho Meeting'le pandemi sürecindeki birçok müşterimize uzaktan erişip tüm görüşmelerimizi online ve kesintisiz kaliteli bir video akışıyla sağlamış bulunduk. Hatta Zoho Meeting'i biz kendimiz özelleştirdik. Açılışında ProSMT logosu oluyor. Müşteriye gönderdiğimiz link de yine aynı şekilde bizim domainimizden ulaşıyor. Sanki ProSMT'nin kendi bir web uygulamasıymış gibi Zoho Meeting altyapısını kullanarak tüm görüşmelerimizi kaliteli biçimde gerçekleştirdik. Zoho WorkDrive bizim ortak dosya paylaşım alanımız. Şirket içerisinde kullandığımız iş gruplarının ortak klasörlerinin tamamını Zoho WorkDrive'da tutuyoruz. Arkadaşlarımız nerede olursa olsun bütün ilgili klasörlere güvenli bir şekilde, e, internetin olduğu her yerde rahatlıkla erişebiliyor. Ortak kullanabiliyorlar ve kaydettikten sonra da tarihsel olarak da versiyonlarını saklayabiliyorlar. Zoho Social uygulaması bizim tüm sosyal medya kanallarımızı yönetmemiz için eşsiz bir araç. Özellikle pazarlama departmanımız çok aktif kullanıyor. Planlama özelliğiyle herhangi bir postu tüm sosyal mecralarda tek bir tıklamayla belirlediğimiz saat ve tarihte otomatik olarak yayınlayabiliyoruz. Biliyorsunuz şirketler için kurumsal kültür çok önemli. Özellikle bizim gibi hızlı büyüyen genç şirketlerde bir bilginin saklanması ve diğer tüm personelle paylaşılması çok kıymetli. Biz bu sebeple Zoho Learn uygulamasını kullanıyoruz. Ne yapıyoruz? Bir arkadaşımız bir uygulamayı, bir prosesi veya bir iş hayatındaki bir operasyonun kısa bir tanıtım videosunu çekiyor. O işin nasıl yapılacağını anlatıyor ve bunu müfredatlar şeklinde kolay takip edilebilen kısa videolara bölüp Zoho Learn sistemine yüklüyoruz. Daha sonrasında kullanıcılara bu videoyu izlemesi için o videoya assign ediyoruz. Bir ödev veriyoruz nispeten. Arkadaşlarımız da o ödev verilen videoyu tamam müfredatıyla takip edip sonucunda bu dersi tamamlamıştır onayı alıyor. Böylece tüm personelimizin aynı süreçte, aynı kalitede bir eğitimi alıp tamamlamasını sağlıyoruz. Zoho'nun çok faydalı bir uygulaması daha var. Zoho Lens. Biz Zoho Lens'i özellikle servis ekibimiz çok aktif kullanıyor. Şöyle ki sahada birçok personelimiz var veya müşterimiz var. Cep telefonlarına kuracakları ufak bir uygulamayla bizim merkez ofisteki masa başındaki ana operatörümüze bağlanıyor. Tüm sorularını hem sesli olarak hem yazılı olarak arkadaşlarımıza iletebiliyor. Peki bunun normal görüntülü aramaktan ne farkı var? Zoho Lens'te işaretlemeler kullanabiliyoruz. Örnek veriyorum, operatör makineye doğru telefonu tuttuğunda merkezimizdeki mühendis arkadaşımız yaptığı ok işaretleri ve, e, Yazıyla, ok işaretiyle yaptığı işaretlemelerle arızanın hangi kablodan kaynaklanabileceğini veya hangi butona tıklarsa bu makinenin düzeleceğini uzaktan gösterebiliyor. Böylece sesli tariflemeden daha çok görüntüler ve işaretlemelerle kolayca bir iletişim sağlayabiliyoruz. Sales I Q'yu web sitemizde kullanıyoruz. Şu anda hem e-ticaret sitelerimizde hem de kendi ana web sayfamızda Sales I Q mevcut. Bir konuşma baloncuğu gibi düşünün. Bir kullanıcı web sitemize girdiğinde istediği zaman o baloncuğa tıklayıp o anda aktif olan çalışanlarımızla canlı bir şekilde sohbet edebiliyorlar veya mesaj bırakabiliyorlar. Mesai saatleri dışındaysak bize mail gönderebiliyorlar bu sistemle. Kolayca haberleşebiliyor. Çok ilginç, biz hiçbir zaman bir proje implementasyonu veya yazılım danışmanlığı talep etmedik. Çünkü Zoho o kadar kolay bir sistem ki mevcut manuelleriyle, internetteki videolarıyla aklınıza gelen çoğu soruya cevap bulabiliyorsunuz. Çoğu ihtiyacınızı kendi kendinize çözebiliyorsunuz. Tabii ki sorularımız oldu. Bunu Cloudyflex'le görüşerek, Zoho'nun kendi yurt dışındaki helpdesk sistemiyle görüşerek rahatlıkla çözdük. Yaklaşık Zoho'yu kendi süreçlerimize adapte etmemiz bir ayımızı aldı. Neden Zoho One paketini seçtik? Az önce bahsettiğim tüm bu uygulamaların yanı sıra size tek bir fiyatlama sunuyorlar. Şu anda biz kırk kişiyle Zoho One paketini kullanıyoruz. Bütçesel olarak bizim için çok basit bir yöntem var. Biz tek bir yıllık fatura ödüyoruz kırk kullanıcıya ve bu kırk kullanıcı kendi ihtiyacı hissettiği Zoho One uygulamasının içindeki tüm uygulama, uygulamaları sınırsız şekilde kullanabiliyor. Çok daha pahalı sistemler var veya çok basit, çok ucuz sistemler var. Zoho One'la biz hem çok kaliteli bir uygulama paketine sahibiz hem de fiyat olarak çok avantajlı bir fiyata sahibiz. Zoho'yu tabii ki tüm firmalara öneriyorum. Özellikle hızlı büyüyen, esnek çalışma saatlerine sahip olan, uzaktan çalışan ekipleri olan birçok firma Zoho'yu rahatlıkla ve teknik bilgi gerektirmeden kullanabilir. Zoho ile olan yolculuğumuzda Cloudyflex'in desteği bizim için gerçekten çok önemliydi. Özellikle sürece hakim olmaları, teknik olarak soracağımız, sorduğumuz sorulara zamanında ve yeterli şekilde cevap vermeleri bizim bu Zoho sürecine daha hızlı adapte olmamızı sağladı. Bunun dışında katıldığımız Zoho toplantıları, Zoho Meetup'lar gerçekten bizim için çok faydalı oldu. Zoho ile çalışmaya başlamadan önce ve başladıktan sonra senelerdir Cloudyflex'in düzenlediği Zoho Meetup'lara katılıyoruz. Bunun dışında özellikle online olarak katıldığımız webinarlar kullanıcılarımız için ve yazılımla ilgilenen arkadaşlarımız için de yine büyük fayda sağladı. Yine sizin hazırlayıp paylaştığınız YouTube videoları da bu süreçte Zoho'nun yeni özelliklerine, yeni güncellemelerine kolayca adapte olmamızı sağlıyor.